Başka konuyla devam ediyoruz. Hiç az sonrası hemen konuya girelim istiyorum.
Evet.
Şimdi buradaki kahramanları size söyleyeyim. Aslında baba ünlü bir oyuncu, Gora filminden. Hatırlayacaksınız, hemen göstereceğiz şimdi.
Ha.
Hayatını kaybeden kişi, evet,
Onun oğlu mu bu?
Evet.
Gora filminden.
Bir cisim yaklaşıyor diyor hani kısa
Evet, onun oğlu.
Bravo.
Evet
boylu şey.
Aynen öyle.
evet.
Aa, doğru, o da öyle minyon bir adamdı.
Doğru, evet o da öyle.
Babayı Gora filminden hatırlayacaksınız.
Aa.
Arkadaşlarım şimdi VTR'de hatırlatacak.
Aa.
Hayatını kaybeden kardeşimizi de başsağlığı diliyoruz. Recep İvedik.
Rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Recep İvedik filminden hatırlayacaksınız. İntihar diye geçti ama intihar mı cinayet mi diye size soracağım. Çünkü önemli noktalar var.
Vay.
Önce bir haberi izleyelim. Detayları göreceğiz.
Bu defa güldürmedi, ağlattı. Ünlü sosyal medya fenomeni Cem Korkmaz intihar etti.
Haber doğru. Cem Korkmaz evinde ölü bulundu.
Cem Korkmaz henüz 30 yaşındaydı.
Arkadaşlar Bursa'dayım. Yanımda da Muhittin Aga var. Muhittin Baba.
Cem Yılmaz'ın Gora filminde canlandırdığı karakteriyle tanıdığımız usta oyuncu Muhittin Korkmaz'ın tek evladı biricik oğluydu.
Al, Komutan Lugar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık!
Türkiye onu rol aldığı Recep İvedik'teki Cep Herkülü lakabıyla tanıdı.
Sabah akşam seni dinleyeyim. Hep Sivas Spor. Hep Sivas. Yalnız balayı burada vallahi. Yalnız balayı yapıyor.
Cem Korkmaz çektiği videolarında yaşam dolu bir adamdı. Bu yüzden kimse inanamadı öldüğüne. Ancak ne yazık ki haber doğruydu. Can Yılmaz, sevgili Muhittin abimizin oğlu Cem Korkmaz'ın intihar haberi maalesef doğru. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabır diliyorum sözleriyle ölümünü doğruladı. Şahan Gökbakar da rol arkadaşının ölümünden duyduğu üzüntüyü sosyal medya hesabından "Ah be güzel kardeşim, hala inanamıyorum böyle bir şey olduğuna, anlayamıyorum" diyerek belirtti. Anne babasına bağlı gencecik bir adamdı Cem Korkmaz. Şimdi o annenin yüreğine ateş düştü ölümünün ardından. Acı feryatları yükseldi. Ancak Cem Korkmaz'ın neden hayatına son verdiği bilinmiyor. Evlatlarını kaybetmiş bir ailenin acısını hiçe sayan vicdansızlarsa asılsız haberlerle can sıkıyorlar.
Yani sıyrılmam kolay oldu. Sizler için bilmiyorum ailenizin durumunu. Bu işe bulaşmayın. Tek tavsiyem size.
Cem Korkmaz'ın arkadaşı Selim Yavuzer çıkan haberlere işte böyle isyan etti.
Arkasından böyle bir haber yapmak için ne kadar aç olmak, ne kadar şerefsiz olmak lazım ya. Çok yazık. Çok yazık. Çıkan haberleri okudunuz. Sinirden diyecek bir şey bulamıyorum. Çok yazık. Yani ailenin tek çocuğu, anne baba perişan.
Nasıl bir vicdansızlık ki asılsız haberleri çıkaranlar gözü yaşlı bu anneden bile utanmadılar.
30 yaşında bir oyuncu, aynı zamanda sosyal medya fenomeni Cem Korkmaz dün hayatını kaybetti. Şimdi o tepkiler şuna, iki haber çıkıyor sosyal medyada. Bircan ve Nihat. Birincisi annesinin oğlunu öldürdüğüyle ilgili.
Bismillah ya.
Katil annesi diye haberler çıkıyor.
Evet.
İkincisi de kız arkadaşının sebep olduğuyla ilgili iki söylenti var.
Bu çok vahim iddia.
Kesinlikle hani kesin bir dille inkar edilmiş ama sosyal medyada konuşulanlar bunlar.
Şimdi bir kere Recep İvedik sanırım 5 mi yok hangisi bilmiyorum, Survivor 4'te çok eğlenceli bir karakteri vardı.
4.
Daha sonrasında da onun tabii takipçileri ve sosyal medyadaki bilinirliği çok arttı. Fakat ben de evet öldükten sonra Muhittin Bey'in evladı olduğunu öğrendim. Bir kat daha yaralanıyor insan çünkü babasının da kendisinin de bizde bir hakkı ve emeği olmuş oluyor ister istemez. Çok üzücü bir durum ama evet çarpıcı bir detay var. Herkes şu an intihar etti diyor ama enteresan bir şey var Nihat. Benim bildiğim kadarıyla evin bir tane penceresi açık.
İşte sorun orada.
Aynen öyle. Şimdi her yere intihar diye geçmiş.
Sorun orada yani.
Hemen bir cümle söyleyeyim Nihat, senden de yorumunu alalım. İntihar etmiş olabileceğine dair bulgular var. Bir kere şunu söyleyeyim. İçine kapanık ve kimseyle arkadaşların ifadesine göre dertlerini paylaşmayan biriymiş.
Allah Allah. Allah Allah, hiç içine kapanık birine de benzemiyor.
Ama sosyal medyadan gördüğümüz şen şakrak, neşeli bir genç bir insan.
Evet.
Neyse psikolojisi bozuk muydu ne oldu onu bilmiyoruz ama ne yaşıyorsa içinde yaşıyordu diyor arkadaşları. Bunu söyleyelim.
Kaç yaşındaydı çocuk?
30 yaşındaymış.
30.
Şimdi intihar ettiğine dair bulgular var ancak adli tıpa gitti. Merhumun cesedi ve tabii ki sonuç orada çıkacak.
Daha belli değildir yani. Daha dün oldu.
Ne olacak? Aynen öyle. İntihar mı değil mi? Ama çok kedileri seviyormuş Nihat. Bulunduğu mahalledeki bütün kedi, yani evinde zaten 10 kedi beslermiş. Mahallenin kedilerine de evin önünde mutlaka su ve yiyecek koyarmış.
Zaten bana da kafamdaki o soru işaretini, o lambayı yakan o zaten. Yani bu kadar.
Mutfak camı da o kediler girip çıksın diye hep açıkmış, açık kalırmış.
İşte zaten dediğim gibi hani bu kadar hayat dolu, hayata bağlı, bu kadar neşeli, pozitif, doğayı seven, hayvanları seven, yaşam canlısı, yaşama aşık bir insanın yaşamına bu kadar kolay son verebilmesi kafamda şüphe yaratıyor benim de. İnsan bir raddeye gelir, cinnet halidir, son günlerde işleri kötü gidiyordur, bir yıkılmışlık vardır. Hayata karşı artık hayat ona bir anlam ifade etmez de intihar edebilir. O da yanlış ama yani genelde tıp olarak o tarz durumlarda görülüyor intihar eşi. Ama şimdi böylesine hayat dolu bir çocuk ben sosyal medyada gördüm, hiç inanmadım. Yani oyuncu tanınıyor, biliniyor, sevenleri var, hayranları var. YouTuber, çocuk çok iyi bir YouTuber. Yani Allah rahmet eylesin.
Amin, amin.
Yani
Şimdi sayfasını inceledim. Tabii şu an sayfası açık. Sosyal medya fenomeni olduğu için de sayfası açık. 30 bine yakın yorum var. Herkes çok üzgün son fotoğrafın altında ve şaşkın.
Ve şaşkın değil mi?
Ölümünden önce Cumhuriyetimizi kutlamış, hepimizin kutladığı Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamış. Ondan sonra da gitmiş artık aramızdan. Ama yorumlar öyle güzel ki, öyle sevenleri varmış ki, öyle güzel anılar bırakmış ki ve öyle güzel görüntüler arkasında. Nurlar içerisinde yatsın. Ama tabii şimdi intiharsa sebebi ne? Asıl önemli konu bu. Cinayetse de kim yaptı?
evet.
Bunlar çok önemli detaylar. Bir evde gencecik bir çocuğu ölü bulmak sevenleri ve ailesi için korkunç bir şey.
Bak bir izleyicimiz de yazmış.
Hı.
Mesela hemen Teslim Tosuntaş. Teslim Tosuntaş. Oğlum hep izlerdi onun YouTube kanalını.
Hı.
Şu an çok üzüldü. Oğlum 8 yaşında. Bak 8 yaşında çocuklar da gülmek için yani çok bilinen, tanınır bir çocukmuş sosyal medyada.
Evet, bir izleyicimiz de çocuklar benim okulda şimdi görünce Cem'i bu halde çok üzülecekler. Ne yaptın oğlum Cem yazmışlar.
Abi de nasıl intihar et?
Demek ki çocuklara hitap eden.
Bu arada yönetmenimiz Hüseyin de kulağıma diyor ki benim oğlum da sürekli izlerdi.
Diyor hitap eden evet. Yani
Allah Allah.
Onun da takip ettiği biriydi diyor.
intihar şekli var mı? Abi düştü mü medyaya?
Hayır, hiç detay yok. Şimdilik
Nasıl intihar
Detay yok.
detay yok.
etti?
Hayır, şimdilik detay yok. Sadece bir arkadaşın işte içine kapanık biriydi ama bildiğimiz kadarıyla bir sorunu yoktu diye bir açıklaması var.
Bilemeyiz ki. Kalp krizi bile olabilir.
Ve bir de mutfak camının sürekli açık olduğu ve bunu herkesin bildiğine dair de bir şey olunca oradan biri mi girdi, intihar mı cinayet mi şüphesi de var.
Bu kötü.
Ama intihar etmiş gibi bir aile böyle düşünüyor galiba.
Yani cinayet de olabilir.
Ama tabii detaylar çıkacaktır ortaya.
Biz ne intihar süsü verilmiş cinayetler de biliyoruz.
Vay vay vay. Ne çok seveni varmış. Ne güzel ya.
Çok var canım,
Ay, bu kadar hayat dolu biri
Aa.
inanılmaz yorumlar ya.
olmuş olması, tabii bu kadar genç olması insanın aklına da soru işaretleri getirmiyor değil bir taraftan.
Kalorifer borusuna asmışlar diye bak. Her söylediğiniz doğru değil. Ha. Onu söyleyeyim yani. Bizi yanıltabiliyorsunuz.
Yok, resmi şu an bir bilgi yok.
Lütfen sizlerden rica ediyorum. Emin olmadığınız şeyleri bize yazmayın. Mesela dün Dodan evli falan dediniz. Sonradan boşandığı falan diye bir şeyler duyduk. Yani bize de ters köşe yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi yine kesin doğrudur demiyorum Bircan. Ama yine izleyiciden gelen bir iddia o. Kalorifer borusuna astığı iddia ediliyor.
Bir iddia daha var izleyiciden. O da diyor ki Cem Korkmaz geçen sene Kasım ayında 2017'yi bekleyin dedi diyor.
Hı.
1 Kasım'da yapmış bir paylaşımı.
Abi ne o daha da vahim, ne oluyoruz Allah aşkına ya.
Aylin Hanım
1 Kasım.
Ya
Tam
söylemiş bunu.
Allah aşkına ya.
1 Kasım'da bir
Onu bana
Hiç inandırıcı.
sene 2017'yi bekleyin.
etiketlerseniz ben bir göreyim.
Hiç inan.
Bir dakika, tam 1 Kasım'da mı öldü bir de? Dün mü öldü?
Evet. Dün öldü 1 Kasım işte.
Ama bu çok vahim bir tesadüf olur ha. Bir dakika ona bir bak.
Ya böyle bir şey duyurmak istesem bir yıl önceki bir tarihte değil, daha yakın bir tarihte. Hani söylersin?
Aman Allah'ım ya.
Bunu kim nasıl fark edecek?
Yok ya, değildir ya.
Belki bir projeden bahsediyordu. Bilemiyorum şu an. Çok oturtamadım ama.
Ha, şimdi o zaman yine biri daha yazmış. İkinci izleyici yazınca acaba da kaldım, onu söyleyeyim. Evet, kalorifer borusuna astığı yönünde haberler çıkmış. Kalorifer borusu tavandaki boruya.
Kaloriferin böyle bazı şeyleri yukarıdan geçiyor ya.
Yukarıdan da geçiyor.
Evet, oradandır belki.
Hı. Abi şimdi ya son günlerde bakın.
Biz yine de şunu söyleyelim Nihat, altını çizeyim de ben hani resmi bir açıklama yok şu an bununla ilgili, nasıl olduğuyla ilgili.
Hı. Lütfen çiz, lütfen çiz. Yok canım, söylüyorum işte, izleyici de bazen bizi ters köşe yapıyor.
Onu tekrar edeyim.
Evet, Dodan boşanmış, evet.
Onlar da ters köşe yapıyorlar. Bak bize dün onlar biliyor kendilerini. <laughs> Tamam, yine hani yanlış <laughs> olarak değerlendirmiyorum. Hani teşekkür ediyoruz.
Öyle biliyorlar da paylaşıyorlar diyelim.
Yani teşekkür, tabii bildiğini söylüyor da yani onlar da tam emin olmadan söylemesinler ki biz burada ters köşeye düşmeyelim.
Ha.
Bu sefer haberin içeriği boşalıyor. Tamam mı? Yani Dodan küçük bir mesele belki ama olsun, biz evlidir yapmaz dedik ama evli değilmiş mesela, boşanmış. Yani Dodan da bir açıklama yapması lazım. Evli mi boşandı mı? Neyse, o da başka bir şey ama ben şuraya geleceğim. İzleyici inanılmaz üzgün. Meğer ne kadar çocuklar izliyormuş bunu.
Evet, şu anda izleyicilerinin sayısı o kadar fazla ki.
İnanamadım yani, izleyiciler felaket derecede hepsi.
Ve birçoğu da şu anda tabii televizyonlarını açıp bizden duydular haberi. Anneler çocukları çok üzüleceği için çok üzgünler. Çünkü çocuklarının evdeki arkadaşlarıymış. Her yerde YouTube'da, Instagram'da onu takip eden çocuklar var.
Evet Bircan. Ya
Maalesef üzücü bir haber çocuklarınıza bugün. Gencecik
Peki
evet ya.
kardeşimiz aramızdan gitti.
YouTube'daki paylaşımlarından birini gösterelim mi arkadaşlar?
Daha çok çocuk.
Hani nasıl videolar
Evet.
Zaten kendisi de küçük Nihat, 30 yaşında.
paylaşırdı, nasıl bir profil çiziyordu? Var mı elimizde acaba?
Ya işte bir şey minyon tipli ya, minicik ya.
Zaten minicik, o yüzden seviliyordur zaten.
Onu bu arada bulun siz çocuklar. O zaman şöyle yapalım. Siz YouTube'da çocukların izlediği o komik bir şeyi bulun da. Dikkatinizi çekmiş olmayabilir. Dün 3 tane intihar eylemi gerçekleşti.
Doktorları söylüyorsun değil mi? Çok enteresan.
Çok acı. 2 tane doktor, bir tane de tıp öğrencisi. Gencecik yaşta intihar vakaları ne kadar çoğaldı. Hiç bunun üzerine gidilmiyor. Daha İzmit'te bir tane kızımız intihar etmeye çalıştı. İtfaiyeden Allah razı olsun. Zamanında müdahale ettikleri için belki kurtuldu. Yani bu oyunlardan falan olur mu acaba, bu mavi balina bilmem ne. Bak yine Samsun'da medyaya düşmemiş bir haber. Samsun'da bir kardeşimiz, Samsun'un köyünde, isim vermeyeceğim, deşifre etmeyeyim. Çocuk mavi balinadan intihar etti. 16 yaşında.
Onu çok sordular bana da Nihat.
16 yaşında Samsun'da yerel gazeteler yazdı. Ulusal medya yazmıyor. Neden yazmadığını bilmiyorum. Belki gündem dolu olabilir. Ama bak bu mavi balina büyük tehlike arkadaşlar, anneler, babalar. Bak intihar vakaları dün 3 tane koca koca okumuş insan bunlar.
Bir uzman doktor, kalp cerrahı var işte.
2 tane uzman doktor, bir tane de tıp öğrencisi. Daha onlara üzülürken dördüncü de bu kucağımıza düştü.
Üstelik neşesiyle bilinen,
Şimdi Nihat,
Efendim kardeşim.
YouTube'da paylaşımlar yapan biri.
çok bilinen bir gazete, Nihat'cığım bak,
Ne diyor? Bir son dakika bilgisi mi düşmüş?
o gazete, evet,
Hı-hı. Önemli bir gazete. Türkiye'nin önemli bir gazetesi.
o gazetede kalorifer borusuna bağlı bulundu yazıyor.
Hı-hı.
O zaman yeni bir gelişme bu, paylaşır mısın bizimle? Kale.
Şöyle söylüyor.
Haberin detayı
Dün akşam saatlerinde cansız bedenine ulaşıldı diyor. İddialara göre Cem Korkmaz'ın anahtarla dairesinin kapısını açan arkadaşı Korkmaz'ı kalorifer borusuna iple asılı şekilde bulundu. Fakat adli tıp bunun bir intihar süsü olabileceği düşüncesiyle cenazeyi inceleme şeye asmış olabilir.
olabilir.
Evet, o yüzden bugün öğlen saatlerinde bize kesin bilgi gelecek, onu söyleyelim.
Bulan arkadaşı da o detayı da söyleyelim. Gün boyunca kendisini arıyor, ulaşamayınca da demek ki anahtarı da olan çok yakın bir arkadaşı eve
Şu
Maalesef.
gidip bakma ihtiyacı hissediyor ve böyle bir tabloyla karşılaşıyor demek.
an haberi ilk defa bizden duyan da var.
Evet.
Haberi ilk defa duyan da var.
Evet.
İşte sevenlerinin de başı sağ olsun. O çocuklar falan çok izliyorlarmış. Çok üzüleceklerdi.
Aynen. Tüm sevenlerin başı sağ olsun.
Ya ama yani abi yine söylüyorum, intihar vakaları çok fazlalaştı.
Gencecik çocuk ya.
Yani yine başa geliyoruz ya, Allah'tan korkar insan ya. Hani kuldan korkmuyorsan Allah'tan korkarsın. Yani intihar yani şimdi ahiretini de yakıyorsun.
Kuldan utanmıyorsun.
Bu dünyayı yaktın, aileni yaktın. Şimdi o annenin gözyaşları, şu annenin gözyaşları.
Hiçbir şekilde çözüm değil. Hiçbir sorunun çözümü değil.
Anneni yaktın işte, kurban olayım anne.
Bir de anne suçlanmış Nihat oğlunu öldürdü diye.
Ya yok daha neler ya.
Yani hani insanın acılarını katmerlemek bu kadar kolay olmamalı.
Hadi oradan ya. Ona inanmam ben. Ona hiç aklıma o ayıp, o saygısızlık ya.
Çok ayıp ama. Çok ayıp ama bu.
Ama bu da çoğalmadı mı Bircan Allah aşkına? Hep ölümler üzerinden böyle ölmüş olanın cesedini çiğnemek, üzerinde tepinme hastalığı başladı.
Ölü seviciler.
Ha, enteresan. Hani ölü seviciliği tamam anladık, oh iyi oldu diyor ama bir de ölünün üzerinde tepiniciler başladı.
Nemalanma. Hı.
Tepiniciler. Ölü üzerinden tepinip ondan bir rant. 2 RT alayım, 2 like fazla alayım, 2 gram fazla izleneyim.
Bravo ya. Şey yazmışlar hep. Hiç bilinmeyen fotoğrafları sayfamda falan. Ne yapıyorsunuz abi?
Ne yapalım yani?
Cem Korkmaz'ın hiç bilinmeyen videolarının için sayfama gelin falan.
Ya da Vatan Şaşmaz vefat eder etmez dizide benim oğlum oynasın diyenler falan. Hani hatırlıyorsunuz gerçekten bizim ölüye de bir saygımız kalmadı.
Bu arada vatan yok canım ya, ne diriye ne ölüye ya arkadaşlar, Allah aşkına bu intihar mintihar işlerini bırakın.
Enteresan oldu.
Allah'ın hiç sevmediği en büyük günahlardan bir tanesi intihar etmek.
Allah korusun Allah.
Allah'ın verdiği canı Allah alır. Hayatta yani efendim ben işten çıktım intihar edeyim. Karımdan boşandım intihar edeyim. Bilmem şundan dolayı intihar edeyim. Arkadaşım beni kazıkladı intihar edeyim. İş yerinde iflas ettim intihar edeyim. Battım intihar edeyim. Bittim intihar edeyim. Öyle şey mi olur ya? Öyle ne güzel söylüyor Mevlana. Üzülme diyor. Kolun kırıldı diye üzülme. Allah'ın sana bir kanat vermeyeceğini nereden biliyorsun diyor.
Ya.
Bazen o imtihan Yusuf'u kuyuya atıyor.
Bir kapı kapanır, bin kapı açılır.
Ya yani Allah sen o yüzden tevekkül etmek, teslimiyet çok önemli ya.
Yani. Şimdi ama Nihat neşe dolu 30 yaşında hem de mesleki olarak da gayet iyi bir hayat süren bir oyuncunun birden hayatını kaybediyor olması tabii ve bazı şüpheler intihar mı cinayet mi, ne kadar intihar gibi görünse de sorularını akıllara getiriyor.
Evet. Başarılı.
Konu devam edecek elbette. Haberi duyuran da Cem Yılmaz'ın ağabeyi Can Yılmaz olmuş. Onu da söyleyeyim.
Ha, selam olsun ona da.
Şöyle bir paylaşım yapmış. Sevgili Muhittin abimizin oğlu Cem Korkmaz'ın intihar haberi maalesef doğru.
Allah Allah.
Herkese paylaşan da Can Yılmaz olmuş. Tekrar ediyorum, Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabır diliyorum demiş. Peki Şahan Gökbakar ne demiş? Çünkü düşünsene bir de o aynı filmde onunla oynamış
Bu arada bak bizim
bir arkadaşı,
Suzan Alişan'ın annesi Suzan Hanım, Sayın Başkanımız da bizi izliyormuş.
annesi.
O da çok üzülmüş. Onun torunları da çok severmiş onu.
Ya, özellikle küçük
Demek ki hiç aile yapısına aykırı şeyler paylaşmıyor.
Evet,
Küfür de yok demek ki.
kardeşlerimizin çok sevdiği biri de.
şu an Mehmet de bizi izliyor. Mehmet Tahir kardeşimiz. Bir de Suzan Ala'nın yardımcısı da bizi izliyormuş. Onlar da çok üzülmüşler. Onların çocukları da torunları da izliyormuş. Vatanla ilgili bir iddia var.
Şahan'ın paylaşımını vereyim mi önce Nihat'cığım?
Tabii lütfen ver.
Anons ettim biraz dedim.
Lütfen ver.
Sonra hemen merak ettim ben de ne söyleyeceksin vatanla ilgili.
Tamam.
Komedyen Şahan Gökbakar da ne demiş? Bir tam ekran verelim mi okunsun arkadaşlar?
Tam ekran şu an sen oku.
Ah be güzel kardeşim, hala inanamıyorum böyle bir şey olduğunu, anlayamıyorum. Acılı ailesine ve tüm sevenlerine sabır diliyorum. Başımız sağ olsun demiş. Kimse inanamıyor yani, kimse demiyor ki aa depresif biriydi demek böyle mi oldu falan. Hani inanılacak gibi değil.
İnanılacak gibi değil, değil mi?
Bir de paylaşımını görelim. YouTube'da bir paylaşımını hazırladı bize arkadaşlar. Rejideki arkadaşlarım Cem Korkmaz'ın anmanın en iyi yolu.
Merhaba arkadaşlar, ben Cem Korkmaz.
Merhabalar, ben de Yavuz Selim Yavuzer.
Bugün sizlere Bak TV'nin amacından bahsetmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kanalın amacı arkadaşlar... Buna da ben sıçtım. Hep sıçıyorsun abi ya. Bir daha. 3, 2, 1.
Evet, tabii bunlar internette. Bipsiz izlemek isteyenler izleyebilir. Biz bu kadarını veriyoruz. Ve vatanla ilgili bir şey aktaracaktım bize.
Bir de Kazım Değirmenci kardeşim güzel bir şey hatırlattı bize. Peygamber Efendimiz hadislerinden bir tanesi diyor ki kıyamet alametlerinden biri de diyor insanlara ölüm yaşamdan çok daha güzel görünecek diyor. Yani ölüm. İşte tam o çağdayız işte. Tam kıyamet.
Yani intihar daha mı evla gelecek?
Ölüm daha güzel diyecek. Ya ne yaşayacağım diyecek.
Allah Allah.
Ölüm bari diyecek. Bak.
Allah korusun da.
Çünkü intihar çok çoğaldı abi.
Biz bunun asla normal olmadığını, böyle bir düşüncenin aklından geçmesinin bile
Asla. Üstüne basa basa söyleyin. Bircan sen de söyle lütfen.
Yaşamak çok güzel bir şey.
Çok çok önemli.
psikolojik açıdan bir rahatsızlık belirtisi olabileceğini, hemen uzmanlardan yardım alınması gerektiğini tekrar tekrar edelim. Asla hiçbir sorunun çözümü değil. Ne bu dünyada ne bizim inancımız gereği ahirette
Asla.
Allah korusun.
hiçbir sorunun çözümü değil.
Şeytana uymayın, şeytana uymayın. Yaşamak dünyanın en güzel şeyi.
Nihat'cığım vatan şaşmaz demiştin.
Vatan.